Saliha. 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 Çek bakalım Saliha be. Vay be. Süpersin ama ya. Yüzünü boyamışsın. Yüzünü boyamışsın. Bugün şeyleri var. He? Etkinlik var. Saliha beğendin mi? Nasıl? Çok güzel değil mi? Evet. Hayırlı olsun inşallah. Evet, o tamam artık. Bu senin artık, tamam mı? Hadi çak bakalım Saliha, bak buraya bak. Saliha. Hayır, buraya, buraya. Çak bakalım Saliha. Hayır be. Süper. Ne haber? İyi misin? He? Biraz konuşmada problem var. Olsun. Hiç önemli değil. Bu sandalye, buranın sandalye. Bu sandalye vereceğiz değil mi? Burayı vereceğiz. Evde yoktu. Evde yok. Çok güzel. Pekala. Siz? Ha, hocam inşallah öğrencimize teslim edin. Rabbim hayırlı günlerde ikinci eylesin. Pekala. Buyurun. üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nde iki tane fedakar öğretmenimiz engelli üç tane öğrencimize tekerlekli sandalye hediye ettiler. Biz de bugün bunun efendim işte çocuklarımıza, öğrencilerimize, ailelere teslimat, teslimatı ile ilgili bir tören yaptık. E, ailelere, çocuklarımıza, yavrularımıza hayırlı olmasını temenni ediyorum.
İl genelindeki tekerlekli sandalyeye muhtaç olan öğrencilerimize bir nebze de olsun katkıda bulunmak istedik. Hepimiz birer potansiyel engelli adayıyız. İnşallah onların hayatlarını daha da kolaylaştırmaya vesile oluruz.